Günaydın dostlarım. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi beş. Beni yolcu etmeye mi geldin? Arkadaşlar, e, Kabuletideyim. Otelim e, burada görüyorsunuz. Bir giriş katı da sayarsak bir, iki, üç, dört kat. Güzel bir otel, üç yıldızlı. Kabuleti'den daha önce geçiyorduk. Yani geçiyordum daha doğrusu. Ee, Bakü'ye giderken iki bin beş iki bin on yılları arasında buradan çok geçtim. Ve yine buradayım. Denizini merak ediyorum. Nasıl bilmiyorum. Evet. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Kabuleti'deki otelimin odası böyle. Burada balkonum var. Otel, odam arka tarafa bakıyor maalesef. Ön taraftaki odalar daha pahalıydı. Üç tane yatak var. Üç kişi daha gelebilir. Smart televizyonum var, dolabım. Burada tuvalet. Ee, buraya ben iki günlüğüne yüz seksen lari ödedim. Burada böyle geniş bir koridoru var. Yine buzdolabını söyledim. Orada bir mini buzdolabı var. Şurada yine kahvaltımı hazırlayabileceğim bir yer var. Çamaşırımı yıkamak istersem parasını ödeyip burada yıkayabiliyorum. Hyundai marka hem de çamaşır makinesi. Evet, ön taraftan da e, çekeceğim size. E, otelin otoparkı var. Zaten otoparkı olduğu için tercih ettim. Güzel, temiz bir otel. Klimayı çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Klimam da var. Arkadaşlar yemeğim geldi. Ee, görüntü harika. <clears throat> Kebap. Ee, yalnız Gürcüce ismi şampur. Bakalım tadına bakacağım. Ondan sonra yine size bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Kabuleti'nin sahili. E, kum yok. E, arkalarda biraz kum var. Ön taraflar Antalya'nın e, Sahili gibi, Konyaaltı sahili gibi çakıl. Ee, insanın ayağına pek fazla batmıyor. Yani Batum'un içerisindeki gibi değil taşlar. Çakıl taşı gibi. Evet, deniz hemen e, derinleşiyor galiba. İnsanlar kıyıdan fazla uzaklaşmıyorlar gördüğünüz üzere. Evet. Buraya gelirken otelden karşıya geçtim yolu. Ee, geçtikten sonra buraya gelene kadar güzel yeşillik içerisinde orayı da çekeceğim giderken. Evet, hava parçalı bulutlu. Ee, Karadeniz'de biraz hırçın yüzünü gösteriyor. Çok aşırı değil ama biraz dalga var. Ben de şimdi gideceğim bakalım. Arkadaşlar, Kobuleti'ye böyle bir otel inşa ediyorlar. Çok büyük bir bina. Katlarını bile saymak kolay değil. Hemen yanında yine bir yeni bir bloğa başlamışlar. Burası bunlar bitince çok değişir. Evet, Kobuleti'de bir ev. Yanındaki evler villa gibi. Önünde bahçesi. Herhalde turistlere kiraya veriyorlardır. Kadınlar kaldırımda taflan dükkanların önüne aynı zamanda çekirdeklerini çıkarıyorlardı. Ee, ben yaklaştım. Hemen bir tane uzattı. Hıvati imiş e, Gürcücesi. Ben de onlara Türkçesini söyledim. Taflan diye. Arkadaşlar genellikle Rus turist olduğu için burada e, menüler de e, Gürcüce ve Rusça hazırlanmış. E, bizim bir şey anlamamız mümkün değil ama alttaki lavı anlıyoruz tabii. Arkadaşlar normalde e, yemek e, videosu paylaşmayı sevmiyorum ama Gürcistan'dayım. Gürcistan'daki e, özel yemekleri e, lütfen paylaşayım müsaadenizle. Kinkali yani mantı, e, Gürcü mantısı görüyorsunuz çok büyük. beş tane bir porsiyon acaba bitireceğim tabii ki. Evet, afiyet olsun bana. Arkadaşlar beş taneden iki buçuğunu yedim. Bu e, kinkali burada pişirilmiyor, yapılmıyor. Dışarıdan hazır alıyorlar. Restoranda e, suda işte haşlıyorlar, getiriyorlar.
Ee, çok tuzlu maalesef. Evet. Dostlarım günaydın. yirmi iki Temmuz Salı. Kobuleti'den ayrılıyorum. Tiflis'e devam edeceğim. Her şey hazır. Motoru hazırladım. Erken kalktım. Bana iyi yolculuklar. Yolda ve Tiflis'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, benzinim yarı depo vardı. Ama Sokar'dan e, on kaç litre aldım? Litresi belli değil. on sekiz elli yedi lari. E, e, litresi şurada üç kırk beş, üç sıfır beş premium falan yazıyor. Evet. Bu arada şuradaki suyun fiyatını da göstereyim size. Kobuleti'de aldığım su bir elli idi. Burada iki on. Fiyatlar çok değişiyor. İyi akşamlar.